Evet arkadaşlar. Baharın geldiği erik ağacından belli oluyor. Aynen gelin duvağı gibi çiçeklerini açmış. Ve kokluyorum. Ah, mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Harika bir kokusu var. Niye belediyeler? Şimdi soru soruyorum. Niye belediyeler bir sokağa bunun gibi, kiraz gibi, kırmızı erik gibi ve sonuçta bunun yaprağı da kıpkırmızı oluyor. Hatta bakın yaprakları da belirlemiş. Niye bir sokağı boydan boya bu şekilde eriğe büründürmez ya da kiraza büründürmezler? Erguvan'a büründürmezler. Evet. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizce mükemmel olmaz mı? Bir caddede, yaşadığınız bir caddede tamamen böyle yaklaşık bir on gün boyunca kalır bu. Sonra da meyvesi oluşur. Ağacın üstüne tabii ki çocukların çıkmaması için de engel de yapılabilir. Bak onları da düşünüyorum. Yani düşüp de bir yerlerini kırarlar hesabına belki dikmiyor olabilirler ama şu güzelliği şehir merkezinde niye yaşamayalım? Bu arada da Ordu'da e, sisli bir hava. Genel Karadeniz'in genel yapısı. Evet. Şu aşağıdaki görmüş olduğunuz da arkadaşlar kavun limonu. Bakın. Çok büyüktür. Daha da büyük oluyor ama bulunduğu ortam iyi olmadığından dolayı oluşmuş. Şurada da portakalı var. Denize sıfır olduğu için. Evet arkadaşlar, bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.